Arabayı kazandın diye ne yapacaksın Fidan?
Kullanacağım.
Arabayı almaya geldim.
Buse senin zaten yok araban.
Bugün olacak.
Recep'in R'si.
Bugün böyle yapacağım yardımları. Cevabın dansını yaparak.
Ay öncelikle ben heyecanlandım mı kahkaha atıyorum. Çok özür dilerim.
Bu tarafa doğru bağırayım.
Bu senin B'si.
Açarlar.
Utandım ama şimdi.
Aa. Evet.
Yarasa. Derya'nın D'si diyorum.
Derya kim?
Ben. <laughs> Bu yok kimlikte Cem Bey.
Ha gizli.
Kod adı Cem Bey.
O da değil mi?
Kod adı. Aa Derya. Yok. Neden yok? Özellikle.
Özel.
Kimse bilmesin.
Daha abaküsle geleceğim.
Sümeyye'nin S'si.
Sümeyye.
Evet, en yakın arkadaşım.
En yakın arkadaşı Sümeyye. Var mı? Yok.
Artık en yakın arkadaşım değil.
Bir harf için gitti kız ya.
Çarkıfelek yeni bölümüyle Pazar günü TV8'de.